Evet, Rüya ve Rüzgar'a aldım. Ay çıkartamadım kasklar. Bu ne, Hello Kitty mi bu? Aa değil. Ay ama içi yumuşacıkmış, şöyle dokundum. Çok güzel. Bu da Rüzgar'ınki. Bakalım o sevecek mi? Rüya'nın takacağını düşünüyorum ama Rüzgar'dan hiç emin değilim. Hop, heh, şimdi götüreyim bunları, onlara vereyim. Neredeler acaba? Kesin odadalar. Rüya, Rüzgar, neredesiniz benim minik kelebeğim, minik dinozorum? Bakın burada ne var? Al bakalım. Al bu seninki, al. Rüzgar nasıl oldu? Dur dur, hiç onu karıştırma. Öncelikle bir taksın. <laughs> Rüzgar bak, çok yakıştı anneciğim. Senin öncelikli olarak tokanı çıkartman lazım. Bu tokayla olmaz. Dur çıkartalım tokayı. Şimdi Rüya dur. Heh, bunu çıkartacağız. Aha, açtım. Evet gel bakalım.
Doğru takıyorsun.
Doğru takıyorum, merak etme.
Bunu.
Kafanı yukarı kaldır birazcık. Hoppa. İşte bu kadar. Nasıl oldu? Dön bakayım bana.
Bana da bana da.
Gel sana da yapayım gel.
Şey.
Önce şunu çıkartıyoruz. Hop açtık. Heh.
Okula böyle gideceğim ben.
Okula böyle mi gideceksin? Okula motorla mı gideceksin?
Evet.
Ay dur, seninki girmedi. Bekle bir dakika.
Benim motim.
Sen de motora bineceksin.
Bisikletim.
Sen arabaya bin böyle. Üstü açık ya araba. Peki dedi gitti ya. Bu çocuğun bazen ikna olmasına bayılıyorum. Aa doğru söylüyorsun. Motor olabilir. Onu öyle motor olarak. Rüya sen de bisiklete bin. Seninki de motosiklet olsun ya. Olmaz mı? Motosiklet. Hadi bakalım. Yolculuklar nereye?
Tabii.
Aa ben neyi unutmuşum? Ben bir şey söyleyeyim mi? Bunu size oyun için almadım. Yani öyle evde giyelim falan diye düşünmedim.
Bak bak.
Scooter kullanıyorsunuz. Bu yaz sana inşallah bisiklet almayı düşünüyoruz. O zaman ne lazım bize? Kask, dizlik, dirseklik, evet.
Bu şu Kallık. Çekmek.
Onları unuttum. Sadece bunu almışım. Rüzgar neredesin? Kaplumbağa <laughs> gibi oldun. Birazcık eğlenceli görünüyorsun anneciğim, o yüzden gülüyorum. Bir de kızmasın bana niye gülüyorsun diye. Rüya seninkinin rengi çok güzelmiş.
Sana geliyor.
Üstüme gelmeyin, üstüme gelmeyin. Geri gidin. Geri geri geri. Sen de geri geri geri.
Sana geliyor.
Ya nasıl unuttum ben dirseklik ve dizliği ya. Arkadaşlar peki bir şey soracağım. Dirseklik böyle dirseklerimize takıyoruz. Bir de dizlik lazım. Bir de buna ne deniyordu?
Ne?
Ne? Neydi bunun adı? Şapka değildi ya.
Bir bana bir şey Kafalık.
Ne? Kafalık mı? <laughs> Kafa koruyucusu mu? Arkadaşlar bunun adını bilen var mı? Bilenler hemen yorumlara yazsınlar. Like atmayı unutmayın. Hemen like'ınızı atın şu anda. Ben bilmiyorum. Gerçekten şu an bilmiyorum. Bir, bir adı vardı ama bunun. Az önce de söyledim sanki kafa korumalık. Neyse artı Bir de sizce Rüzgar'a, <laughs> özellikle soruyorum Rüzgar'a ve Rüya'ya yakın.
Bu da hayır.
Sert değil mi anneciğim?
Hayır yumuşak.
Çünkü bunun sert olması lazım.
Hayır. Hayır yumuşak olmasın.
Yumuşak olması lazım değil, sert olması lazım ki böyle dışarıdan darbelere karşı sizi korumalı. Oldu ki düştünüz.
O yumuşak mı?
Yumuşak mı? Yanlış mı almışım? Rüzgar, kaplumbağa. Kaplumbağa nasılsın?
Onun kaplumbağadan sen bir kez daha kaplumbağa
Eski dönem askerleri vardır Rüya. Biliyor musun bilmiyorum, hiç gördün mü?
Bana bakayım.
Böyle bir tane şey takarlar, böyle kase gibi başlıkları var onların. Onlara benzedi <laughs> Rüzgar birazcık.
Evet gerçekten böyle.
Ama güzel oldu bence. Hadi bakalım, kaskları taktığımıza göre hayali dirsek ve dizliklerimizi de takalım. Aa, adını hatırladım, kask. Bak söyleyince hatırladım. Arkadaşlar bunların adı kask. Benden önce bilen, az önce ben unuttuğumda bilenler yorumlara yazsınlar. Yok Başak abla biz senden öğrendik diyenler onlar da yorumlara yazsınlar.
Kaos.
Kask. Kask. Arkadaşlar görüşürüz. Biz kasklarımızı giydik. Ne?
Sana geliyor.
Tamam gelin hadi bakalım. üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün hula hop aldık ve şimdi hula hop çevirmeyi deneyeceğiz.
Ben çevireyim bir vallahi.
Bilmiyor musun? Tamam, bu görev bende, ben sana öğreteceğim. Tamam, rahat ol.
Ama şöyle şöyle şöyle.
Zamanın. Evet, önce öyle çevirmen lazım. Koluna da çevirebilirsin.
O koluma kadar çeviriyorum.
Hadi çevir bakalım.
Çevireyim.
Önce kolunu, dikkat et rüzgarın kafasına gelmesi dedim ve geldi. Koy kolunu. Önce bir tur çevir, sonra daha kolu.
Bacağını da bakayım.
Ya dur, önce bir koluna çevir. Bir yerinde önce bir çevir. Anneciğim dur. Heh, koy koluna. Olmuyor. Önce hula hop'u bir tur çevirmen lazım. Sonra kolunla desteklemelisin.
Şöyle mi?
Heh. Bütün, bütün vücuduna girdi.
Hayır bir şey.
Bir de öyle dene.
Şöyle tutsana. Ama bir şey buraya gel.
Tuttum.
Tam burada böyle.
Hı.
Şöyle.
Aslan mı geçecek? Ne, ne olacak yani? Ateş yakayım. Evet tutuyorum. Ne var?
Bekle bekle.
İçinden atlayacak mısın acaba?
Evet.
Hayır ya. Hadi çevirmeye çalış bakalım. Dene. Bir, iki, üç çevir.
Bu kolunu.
Ay gerçekten Rüya. Önce bir vücudunda dene, sonra koluna geçelim. Rüya hadi. Çevir oğlum. Arkadaşlar ben daha fazla dayanamayacağım. Ben gösteriyorum Rüya'ya. Bekle, geliyorum. Ve geldim. Arkadaşlar merhaba. Hula hop konusunda çok iyi olduğumu düşünüyorum. Bakalım sizler ne düşüneceksiniz. Şimdi kolunu aldın ya, tamam mı? Böyle tutuyorsun, hop ilkini çeviriyorsun, sonra kolunu çeviriyorsun yavaş yavaş. Ve hula hop hızla dönüyor. Yavaşlatabilirim. Hızlandırabilirim. Gördün mü? İlk başta bak ne yapıyorsun? İlk başta tuttum. Hula hop en tepemden tutabildiğim kadar. Sonra bir iki üç dedim.
Ben de dedim.
Bir dakika dur göstereyim mi? Peki tamam. İlk hızlandırmayı ben yapayım mı? Dümdüz uzat kolunu. Bir, iki, üç, çevir kolunu. Aa, market arabası yüzünden Rüya'nın bir şeyi yok. Şimdi tekrar deniyorum. Uzat kolunu. Dümdüz uzat. Şimdi ben bir, iki, üç deyince çevireceğim. Sen kolunu çevirmeye başlayacaksın orada, tamam mı? Bir, iki, üç, çevir. Nereye gidiyorsun oğlum? Uzat bir daha, bir daha deneyeceğiz. Dümdüz uzat. Bir, iki, üç, çevir.
Ters yöne çeviriyorsun. Bu bana doğru çevirmelisin. Ben bana doğru attım. Tamam mı? O yüzden olmuyor. Şimdi tekrar dönüyoruz. Üç deyince şöyle tut. Üç deyince bana doğru çevir kolunu. Tamam mı? Böyle yani böyle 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 yapacaksın. Tamam mı? Bir, iki, üç, çevir. Evet Rüya başardın. Aa! <laughs> Üç kere falan çevirdi. Arkadaşlar gördünüz mü? Üç kere falan çevirdi diye düşünüyorum. Hadi bir daha deneyelim. Denemeyelim. Vazgeçtim. Dur. Ayağımızla çevireceğiz şimdi bacakta. Ben bundan hiç yapmadım, yapabileceğimden de emin değilim. Nasıl çevriliyor bacakta?
Böyle ocağına aldım böyle.
Tamam çekil bakalım. Önce şuraya tutunayım yoksa ben düşerim. Ben bunları hiç... <laughs> Ya bu olmadı. Bacakta olmuyor arkadaşlar.
Ben kolumda bir daha çeviriyorum.
Bir dakika. Belimde denemek istiyorum. Kolunda mı denem deneyeceksin daha? Tamam gel. Uzat, dümdüz uzat kolunu. Bir, iki, kollarına doğru çevir. Çevir. Ters çeviriyorsun. Tamam ben o tarafa yapayım. Sen öbür tarafa çevir kolunu. Bir, dur. Dur. Bir. Dur şöyle geçmem lazım. Düz dur sen. Bir. Düz tut kolunu. Bir, iki, üç. Bana doğru çevir. Rüya ne tarafa çevirsem tersine çeviriyorsun. Şimdi sıra bende çevirmek. Bu konuda hiçbir iddiam yok. Yapamayacağımdan eminim. Kolda ne kadar istiyorsanız çevirebilirim ama ben de yapamam ya.
Yapamayacağımdan eminim ben.
Çok zor geliyor bana. Deneyeyim mi? Ya da boş verme.
Ne?
Deneyeyim mi? Başlıyorum. Hazır mısın? Bir, iki. Olmadı. Üç kere falan oldu ama.
Oldu! Oldu oldu.
Yok anneciğim ya. Bir şey itiraf edeyim mi? Senin kadardım ya da birazcık daha büyüktüm. Böyle yüz, yüze kadar falan çeviriyordum belimde. Ama şimdi olmuyor. Bir daha deneyeceğim. Rüzgarın kafasını geçiriyormuşum onu bir daha deneyeceğim diyor.
Ben de deneyeceğim.
Öykü. <laughs> Al bakalım hadi. Arkadaşlar sizce biz hula hoop konusunda nasılız? Ben çok yetenekli olduğumu ilk başta büyük bir şeyle girdim, iddiayla girdim. Kolda tamam çok güzel çeviririm. Bacakta hayatta yapamam. Bende de bir iddiam yok. <laughs> Bir daha yap ne olur. Hadi bir, iki. <laughs> Anne sen hula hopla beraber puding gibi <laughs> eriyorsun böyle, tereyağı mı desem ya da. Arkadaşlar hula hop konusunda yetenekli olanlar, hula hop çevirmeyi bilenler bize yazsınlar. Bilmeyenler de bizim gibi bilmeyenler de yazsınlar.
Böyle.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu arada bebekler de yazsın. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Bye bye.